3, 2, 1. İşte vay kardeşim bilmem ne bilmem ne. Yani daha biraz şöyle mi konuşayım? Bir müddet sonrası. Ya kardeşim biz burada bir aile geldi. <laughs> Saati çek saati. Christian diyor 50 milyar dolar ayıktırayım. Tesbih eksik a**ına koyayım. Solistimizdi. İşte ne diyecektik unuttuk. Basçıları üzmeyin a**ına koyayım. Ya şimdi gençler beğendim de. Skeç yazmadan video mu çekilir? Ah! Ne ödemesi kardeşim ya? Biz burada çalışıyoruz bilmem ne bilmem. Rage. Böyle yapıyorsun. Annem arıyor. Kara geceler üzerime titreyen. Mesela hep böyle tipler, hep böyle amcalar oynamak zorunda değil mi? Ya sen de kim bilmiyorsun a**ına koyayımlık tipler zaten değil mi? Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. 1,5 dakikalık şeylere gerek kalmayacak. Ya yani sen şimdi ne çaldın durun gari de beri gari. Ne yaptın beri guruk. Lambs man. Her şey yalan. Şu kapıyı kapat ya. İşte güzel Aykut. Ama ben de normalde basçı değilim. Mesela niye ben basçı kombinini mesela böyle yapıyorum? İnan ki bilmiyorum. İşte derbeder hani şey para yok. Tüm parayı solist diyor, gitarist diyor. Hocam annem top da getirdi, sucuk da var. Yer herhalde ya. <laughs> Yani bu karakterin çok konuşacak bir şey yok. Çünkü öbür dal gelip ya moruk merhaba ben sahne almak istiyorum da. Bu da ikinci tipimiz. Bu çocuğu olan tip.
Kardeş, IQ'un mü? IQ müysen ayıktırırız. Aminiyim.